Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün tava böreği yaptım. Makarna tava böreği yaptım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Suyum kaynıyor. Bir paket kelebek makarna boşaltalım. Bismillah. Biraz tuz atalım. Makarnam haşlansın. Makarnam pişti. Suyunu süzdüm, böyle soğudu. Lor peyniri ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak süt ekleyelim. 2 yumurta ekleyelim. Maydanoz ekleyelim. Bir çay kaşığı tuz ekleyelim. Bir çay bardağından bir parmak eksik yağ ekleyelim. Tavamı yağladım. Ben bunu iki yufkayla yapacağım. Bir yufkayı böyle serelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz yağ böyle sürelim. Bir yufkayı da böyle dörte bölelim.
Bu börek çok lezzetli oluyor. Su böreği gibi oluyor. Harcını ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Böreğimiz de hazır. Tüpü en kısık ateşte pişmeye bırakacağım şimdi. Böreğimiz bu taraf pişti. Çevireceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah, çok güzel pişti. Bu tarafı da pişmeye bırakıyorum. En kısık ateşte. Böreğimiz de pişti. Çok güzel oldu. Su böreği gibidir. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.